Diyorlar ki Kasım ayına dikkat edilsin. Ne olacakmış? Kasım'da yeni bir darbe teşebbüsü. FETÖ vazgeçmemiş. Uyuyan hücreleri bir kez daha silaha sarılacakmış. Bu iddia sahiplerinin kriz ve kaos rüzgarı estirmesi, karamsarlık ve korku aşılaması kesinlikle art niyetlidir. Ne demek ikinci bir kalkışma olacak? ederi bir dolar olan geri gelecekse gömülmeye de hazır olmalı. <laughs> Hainler ayaklanırken biz de oturacak ağaç kovuna mı saklanacağız? Kim Türkiye'nin aleyhine bir darbe hazırlığı yapıyorsa bedelini ödemeye de peşin peşin kabullenmelidir. Rüzgar eken fırtına biçmeye razı olmalıdır. 15 Temmuz'da Türk milletinin direniş ve destanından hala bir şey çıkaramayan varsa ya aklını kaçırmış ya da teneşir özlem ortlamış demektir. <laughs> Türkiye'yi tehdit etmeye, intikam almaya hiçbir faninin, hiçbir melin, melun ve müptezel emelin nefesi yetmeyecektir. Televizyonlarda yapılan ucube, ucube yorumlara, korku salan değerlendirmelere son verilmelidir. Hainler tekrar gelecekmiş. Darbeciler yine hazırlanıyormuş. Eğer böyle olursa biz de onları bekliyor olacağız. Geldikleri gibi gidemeyeceklerini de şimdiden duyuruyoruz.